Mustafa Kemal'i, kolları çepeçevre sarmış vatanı, nabzını yokluyordu milletinin, içinde eski günlerin heyecanı. Yüreklerimizde Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Beni görmek demek, mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir diyen o Türk büyüğünü, Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için buradayız.
Bu yılda sevgi ve saygıyla anıyorum. Konuşmama Büyük Önder'in kendi cümleleriyle başlamak istiyorum. Ben size manevi miras olarak hiçbir dogma ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonrakiler bizim aşmak zorunda olduğumuz çetin ve köklü zorluklar karşısında belki gayelere tamamen erişemediğimizi fakat asla bu yolda taviz vermediğimizi, akıl ve ilmi rehber edindiğimizi tasdik edeceklerdir. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Akıl ve ilmin rehberliğini bize miras bırakan, 86. defa aynı üzüntüyle yad ettiğimiz büyük önderimizin kişiliği üzerinde durmak istiyorum. 1909 yılında İttihat ve Terakki Kongresi'nde askerin siyasete karışmaması,
Korkusuz, barışta bilge, yüreğinde milleti olan bir kahraman var. Yürekler bir oldu, içinde Mustafa Kemal. Etrafta hüzün, dileklerde o var.
Sırtında koca bir cihan taşıyordu artık. O Türk'ün ulu önderiydi. Yer gibi eserdi düşmanın üstüne. Yavuz çökerdi mavi gözlerine. Düşman kaçışırdı. Mustafa Kemal geldi, kaçın. Mustafa Kemal'in ordusu geldi.
Silah tutmaktan nasırlanmış elleri pamuk gibi olurdu çocukları severken. Yavuz gözleri deniz olurdu genç neferlerine bakarken. Halkına değer verirdi. Sırtındaki yük bir gün ağır gelmeye başladı ona. Hastalandı. Siroz denen bir illet atamın sırtına kambur misali çullandı. Mavi gözlerine sis inmişti. Halk eli yüreğinde bekliyordu. Al yazmanı alalar, buruşuk ellerini göğe kaldırıp dua ediyordu. Rabbim alma onu bizden, şifa ver ona, aç güneş açsın gökyüzünde.
Gördün mü?
Gördüm. Daha bu sabah hem de.
Ben de gördüm Atatürk'ü. Bozkırın ortasında öylece bir başına. Ben Atatürk'ü onun duruşunda gördüm.
Aydınlığı parlak bir güneş doğuyor. Selanik pırıl pırıl o gece. Gökten iri bir yıldız kaydı. Sabaha karşı 100 yıl önce. Aktı Karadeniz'e doğru. Cihan tarihini süsledi adı. Ey büyük milletim, övün ve sevin. Dünyada bir tane senin Kemal'in.
Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir.
Türkiye'mizin bir şarkı söyler misin? Üzme yetişir, üzme derdin bir zaman. Neydi derdin söyler misin? Şahane gözler, şahane düşmezdi dilinden. Ey en güzel gözlerin sahibi. İçin kan ağlasa da yüzün gülerdi.